Evet evet arkadaşlar, bugün sizden gelenler yapıyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz. otuz kırk civarında kutu var. Başlıyoruz. Oo, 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 kırmızı gibi. Oo. Korkuyorum, her birinden bok çıkabilir. Bu hediyemiz Kaan Aslan'dan gelmiş. Bakalım neymiş? Evet, bir uçak. Kaan Aslan bize bir uçak yollamış ve efsane bir şey abi, şuna bakar mısın? Çok hoşuma geldi. Hmm. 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 Abi şu posterin büyüklüğüne bak. Babasının nikahı gibi poster. Taşaklı posterlerinden biri herhalde bu. Selam Trevor. Bakmayın. Gizli paketlerin olduğu yerler falan da yazılı, o efsane. Tamam, ben bunu kullanırım.
Sağ ol canım.
Bitti. Şişman gibi davranmayın bana. Bana şişman triplerini sokmayın beni. Göbeğim yok. Yok. Arkadaşlar hediyelerinizin üstüne ismini yazın çünkü bu, bulamıyorum paketlerden çıkarttıktan sonra. Denizin altında bir ananas yaşar. Sünger Bob, kare şort. Ayağı koptu. Aa! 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 Akılda kalan anlar. Enes Batur. Ben Jetboy pıtı pıtı pu. Hepinizi döverim pıtı pıtı pu. Böyle şarkının ama pıtı pıtı pu. Güzel bir an defteri olmuş, teşekkür ederim. Bir ayı. Bu ayıyı herkes biliyor. Her yerde var. Ama bu ayıların aslında neden size verildiğini bilmiyoruz. Bu ayıların aslında ne yapmak istediğini bilmiyoruz. Bilmiyorsunuz. Şuraya bakın. Kalınlığa bakın. İçinde gizlenmiş bir tesbih. Alayınızı sikerim ulan. Mikrofona vuruyorum. Özür dilerim. Abi küçüklüğümden beri bunlardan olsun istemişimdir. Abi çok güzeller. Kulağımı sıcacık tutuyorlar. Yazın bunları tutup nonoş gibi çantamı koluma takıp etrafta gezmek istiyorum. Ay ay ay. Çıldırdım. Abi teşekkür ederim. Bir saftirik Grek kitabı daha gelmiş abi. Bunlar çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim. Hem ben hem de Toygu okuyoruz bunu. Ben bayağıdır okumayı bıraktım ama Toygu bunu okuyacaktır. Onun için teşekkür ediyorum. Bot a spray. Ne işe yarıyor bu? Bu ne spreyi? yüz seksen derece sprey. Şimdi bunu böyle sıkıyorum, sonra bitiyor mu? Aa, anladım. Böyle. Spreyin olayı bu. <coughs> Teşekkür ederim. Kar dünyasında partiler. Noel Baba geyiklerle fantezi yapıyor. Bu hediyeleri Çağrı Mete Aksu yollamış. Kılıç da yollamış. Abi bakar mısın? Tam bir Assassin's Creed'im. Abi şekilli şukulu bir büyüteç yollamış. Kocaman gözüm görüyor mu? Gözüm büyük mü? Gözüm büyük mü? Nasıl mama? <laughs> <laughs> Süper bir şeymiş bu. Bir ayıcık. Ve bir tişört. Yazlık. Çünkü ta yazın yolladınız bunları. Daha yeni açıyorum çünkü çok fazla var. Üzgünüm. Bir de resmini çizmiş abi. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Zeynep, Selin, Emir, Banu yollamışlar bu tişörtü. Otele çağırmışlar beni ama ben göremedim. Üzgünüm çünkü çok fazla hediye vardı. Çok teşekkür ederim. Beni otele çağırıyorlar. Ne yapacaksınız bana otelde? <laughs> Düşünsene beni yatırıyorlar böyle bir güzel. Oh, <laughs> fena N D N G. Hep herkes biliyor ki ben kıçımı parayla siliyorum. Ah! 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 Sandalyeye sıçtım. <laughs> Para her şeyi çözer. Ay, ay, ay. Okulda oynamak için küçük golf seti yollamış. Hem not hem bir şeyler yazabiliyorsun içine hem de golf seti. Çok güzel, okulda çıldırırım ben bunu. Oh yeah. Bak hoca yok, geldiğinde bunu açıyoruz. Hoca gelince kapatıp oynamaya devam ediyoruz. Abi çok eskiden kalma bunlar. Şuna bakar mısın? Abi şunlara bak. Bütün anılarımız falan her şey burada. Çok güzelsiniz, çok tatlısınız. Size bayılıyorum. Bayılıyorum. Bak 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 bak. Genç çocuk parmakla ilişkisini geçiriyor burada. Bu da kendi fotoğrafı. Abi çok uğraşmışsın. Özür dilerim, biraz çıldırdım. Yarım saat uğraşarak, yarım saat uğraşarak açtığım bir paketin içinden ne çıktı biliyor musunuz? Bu. Eee e, bir de bu. Bunları çok seviyorum ama değdi. Bunlar e, basmalı sakız. Bunun içinden sakız çıkıyor. Değil mi lan? Ne lan bu? Dramatik ortamı alayım.
Ben kız Batman. Dudağıma dokun. Bu dudaklardan kim öpmek ister? Kim buraları öpmek ister? Kim ister? Sen istersin tabii ki. Şapşik şey. Dilim çıkmıyor. Alttan dil atıyorum, sen anla artık. Batman nerede? Onun güzel poposuna şaplak atacağım. <laughs>
Bebek bezi yollamış. Hem Batman şeyini hem bebek bezini yollamış. Teşekkür ederim, buna ihtiyacım vardı. Oh, daha demin bok vardı zaten. Oh, oh çok. Parayla silmekten daha iyiymiş. Makukaraça, makukaraça. Halalala. Ana bunun da eteği varmış. Abi anlarım canlandı. Ne güzel filmdi be. Kaç yaşında izlemiştim. Sen ne kadar çılgın bir pezevenksin bak bak. Elinde de kum adam. Biliyorsunuz mu kum adamı? Bilmiyorsunuz tabii. Siz yeni Spider-Man'siniz. Gidin eski Spider-Man'leri izleyin. Gençler şu ana kadar gördüğüm en çok bana benzeyen şey. Veya ama çok güzel, çok teşekkür ederim, hoşuma gitti. Ve bir de araba. Abi efsane bir şey değil mi ya? Şuna bakın ya. Abi süper bir maske yollamış. Bayıldım buna. Bununla ne şaka videoları çekilir, bakar mısın? Oh, look the movie do it. You look the movie do it. Ah ben gerizekalıyım. Ah ben gerizekalıyım. Saçlarıma bakın. Oh. Çılgın bebek Chucky hiç böyle görmediniz.
Abi süper ya. Teşekkür ederim, çok hoşuma gitti. Bir de o maskenin yanında bunu yollamış. Kesin ters taktım. Abi koptu. Olsun, idare edin. Sapıklık maskesi bu. Abi inanamıyorum, inanamıyorum dermişim ki tabii ki de değil. İçinden ne çıkıyor tabii ki, bir de bakıyoruz ki kepekli bisküvi daha güzel, inanamıyorum ha. Aa dişim acı. Abi sen dalga geçiyorsun. Abi sen cidden dalga geçiyorsun. Abi sen gerizekalı mı sanıyorsun beni? Ee, şaka yaptım ama çok hoşuma gitti abi. Xperia'nın modelini yollamış. Model telefonunu tabii ki size fake atmam için yollamış. Çak, aferin bize. Çak. My name is John Cena. Du, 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 du. Du, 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 du. You can't see me. My time is now. My time is now. My time is now. Ha, ha. My time is now. Abi çok güzel lan. Hoşuma gitti. Ben bunu kullanırım. Teşekkür ederim. Çak. Abi süpersin. Islak mendil yollamış bana. Evet. Ah ah evet tam orası. Ah osurdum. Şaka yaptım, osurmadım. Belki osurdum. Belki osurmadım, bilemezsiniz. Osurdum. Abi bak bak bak, bu kunduz çok seviyorum. Tam bir geri zekalı. Tam bir geri zekalı. Geri zekalısın sen. İh, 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 ih. Aferin, içimde kalmıştı. Benimle evlenir misiniz? Yüzük olması daha, daha hoş olurdu ama olsun, yüzük gibi. Anahtarlık. Anahtarlık bence yüzükten daha anlamlı. Her zaman yanında taşıdığın bir şey ve asla kaybetmezsin. Yüzüğünü kaybedem. Saat yollamış, teşekkür ederim abi abi abi, çok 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 güzelsiniz ya. Karanlık olsa daha hoş olurdu ama şu an ışığı kapatamam. Çok üşendim. Olsun, böyle yapalım. Disco disco yapalım. Disco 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 disco. Işık kapalı olsaydı keşke ama yok. Disco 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 partizani partizani. Neler vuruyorum. Ah, kalem aslında bu, şaka yaptım. Abi işte en düşünceli arkadaş bu ya. En düşünceli Nedring ailesi üyelerinden biri bu ya. Bana sıfır yedi üç ve iki tane fosforlu kalem göndermiş. Çünkü ben bir Y G S öğrencisiyim ve sen çok akıllısın. Bana bu sınavda eşlik eder misin? Teşekkür ederim. Bir bakmasanıza. Ata Kemal yollamış bunu. Abi iste, istediğim şey gelmiş. Yıllardır beklediğim şey gelmiş. N D N G içeceği. Bunu içince süper bir Enes Batur'a dönüşüyorsunuz. Hazır mısınız? İçiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu yeni bir N D N G bölümüne hoş geldiniz. Sizlerle birlikte çılgınlarcasına içecek içiyoruz. Kusura bakmayın, ben de Enes Batur olduğum için yan etki yap. Hawaii'den bir fotoğraf yollamış. Galiba kendisi de Hawaii'de. Orada beni düşün. Böyle. Abi çok güzel bir motor. Abi çok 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 teşekkür ederim abi. Şunun güzelliğine bak ya. Odamın en güzel yerine koyacağım abi. Çok hoşuma gitti ya. Süpersiniz ya. İçime çektim. Abi işte işte aradığım beyin. İşte aradığım beyin. G T A'daki şey gibi, bakar mısın? Ça. Tekerlekli kılıçlı manyaklar dışında bir şey. Kıtı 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 kıtı. Abi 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 şunun güzelliğine bakın. Abi şunun güzelliğine bakın. yüz elli tane silah şeyi var. yüz elli tane silah şeyi var.
Anahtarlık takısı. yüz elli tane silahlı şey. Ah! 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 Kendimi şu an C S G O'da bıçak çıkarmış gibi hissettim. Ah! Ah! Etrafıma sürmeliyim. Zaten çıkarmış gibiyim, şuna bak. Abi çok teşekkür ederim ya. Çok mutlu ettin beni ya. Minecraft bilgilendirme kartları yollamış. Minecraft'ta kartım vardı lan. Abi ne kadar çok gelişmiş insanlar. Vay be, helal olsun. Bile bile hata da yaptın. Pişmanlığım çok. Göre göre. Aslında böyle şarkılar dinlemiyorum. Bir yerden kulağıma takılmış ama ne bileyim aklım, aklımda kaldı. Abi şuna bak ya. <laughs> Ben bunu yapmak istemiyorum. Bunu duvarımın köşesine asmak istiyorum. Şu tiplerime bakın ya. Seni yerim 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 ben. Bir bakmasanıza. Bir de bunun yanında iPad yollamış. Tabii ki iPad yollasa böyle bir tepki vermezdim. Direkt kargolardım geri. Manyağım ben çünkü. Şuna bakar mısın? Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur seni yerim katır kutur yazıyor burada. Teşekkür ederim, yesene benim. Bir içinde sürpriz bir bileklik var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Açtık oyunların bilekliğinden. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Teşekkür ederim. Ben Namık. Şu an e, Florida'dayım. Ve kıza çaktıktan sonra bu çocuk dünyaya geldi ve bana haber verdi. Ben de sana yolluyorum bu çocuğu. Ona çok iyi bak. Onun adı Memati. Babasının şanını hissettir ona. Göt kafalı. <laughs> Bir de ekleme yapmış göt. Memati, Memati oğlum seni çok seveceğim.
Baba, baba, sen bir babam mısın? Sen bir babam mısın?
Geri zekalı, ben senin baban olabilir miyim?
Hayır, sen benim babam değilsin.
Seninle iyi anlaşacağız Memati. İyi anlaşacağız. Onun dışında bir sürü de mektup vardı şu an olanlar gibi. Ben bunları videonun dışında okuyorum. Çünkü videonun süresi çok uzun oluyor. Şu anda elli dakikadır kayıt yapıyorum ama benim işimi çok zorlaştırıyor bu. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sizi çok seviyorum. Bana bir çanta yollamış. Oh yeah. Çantaları çok severim. Salla, salla, fırlat. Fış, uçtu sandınız değil mi? Ses efektlerini süper yaparım. Ve bir N D N G dosyası. Abi şu fotoğraflara bakar mısın? En güzeli de bu. Şurası. Şu bölge. Şuraya bayıldım. Şurası. Benim değil mi o? Evet benim. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Neredeyse altı yedi ay veya hatta sekiz aydır bu hediyeler bekliyor. Üzgünüm ama açamadım. Açmak istedim hep ve şu an sonunda açtım. Çünkü çok fazla hediye vardı. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz gençler. Ben size tarih aralıkları vereceğim. on dört Mart ile otuz bir Mart arasında bütün gelen hediyeleri kabul ediyorum. Yani bana hediye yollamak istiyorsanız bu ayın on dördü ile otuz biri arasında hediyelerinizi yollayabilirsiniz. O tarihler geçtikten sonra, yani on dördü otuz bir arasında, bu ayın on dördü otuz bir Mart arasında hediye yollamak isteyen arkadaşlar yollayabilir. Aşağıda ulaşım bilgileri var. Uncalı P T T kargoya yollayabilirsiniz. Benim adıma Enes Batur Sungurtekin adına yollamak istiyorsanız unutmayın. Sadece bu ay yollayabilirsiniz. on beş gün zamanınız var. Bu ayın on dördü ile otuz biri arasında Bana kargonuzu yollamayı unutmayın. Ne on dördünden önce yollayın ne de otuz birinden sonra yollayın. Anladınız mı? Hediye yollamak isteyen arkadaşlar hediyelerini bekliyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Siz neden geldiniz bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Siz en iyilerisiniz. Siz süpersiniz. Biraz göt yaladık. Neyse videoyu açıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine elektrik cezalı Pills oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tık butonuna sağ kanala abone olabilirsiniz. Şimdi her beş ölmemde bir elektrik şoku vuracağım ve on harita oynayacağım. Bu ne Reflections? İyi güzel yaparım. Refleksler, reflekslerimi deneyen güzel bir harita. Güzel, ölmüyorum da ama kaskım çıktı. Kaskım çıktığına göre